Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoyu çekme nedenim Hamachi'de bir sürü ağ oluşturdum ve bunu sizlere paylaşmak istiyorum. Öncelikle yani sadece Bonbon, sadece Legend Online, sadece Minecraft, sadece Saltanat MT2, sadece Wolf Team diye şeylerimiz var burada, görüyorsunuz. Yani bunu neden yaptım diyorsanız, yani benimle Bonbon oynamak isteyen bu ağa, benimle Legend Online oynamak isteyen buraya, benimle Minecraft oynamak isteyen buraya, benimle Saltanat MT2 oynamak isteyen buraya, benimle Wolf Team oynamak isteyenler de bu ağa gelsin. Yani hepsini oynarım seninle diyorsanız hepsine gelin. Öncelikle göstereyim size. Mesela sadece Bonbon göstereyim. Saat, ha, bir dakika, büyük küçük var mı? Evet. Şöyle büyük S, sadece alt tire B büyük bom B büyük sadece bonbon. Parola ise 1 2 3. Yani benimle bonbon oynamak isteyen şuraya A kimliğine işte sadece bunu yazacak ve parola 1 2 3 yazacak. Benimle sadece Legend On, ha, bu arada S büyük, gerisi küçük, B büyük, om küçük, B büyük, om küçük. Parola 1 2 3. Benimle sadece Legend Online oynamak isteyenler ise onu da göstereyim. S büyük, yerleri küçük, sadece L büyük, Legend, bakayım O büyük mü? Legend Online. Legend Online. Parola ise parola, bunun da parolası 1 2 3. Yani benimle sadece Legend Online oynamak isteyen buraya mevcut bağ katıl deyip bunları yazacak. Sadece Legend alt Legend Online, büyük küçük harflere dikkat edin. Legend Online yazacak ve şifre 1 2 3 yapıp katılacak. Benimle sadece Minecraft oynamak isteyen ise S büyük, gerisi küçük, sadece alt tire, bakayım M büyük mü? M büyük değil. Minecraft. M, I, E, Raft. Parola da bunun 1 2 3. Benimle sadece Minecraft oynamak isteyen S büyük, gerileri küçük, alt tire Minecraft'ın hepsi küçük, parola ise 1 2 3. Dediğim gibi işte A ekle diyor, mevcut bırak katıl diyor ve o dediklerimi yazıyor. Benimle sadece Saltanat MT2 oynamak isteyen ise Saltanat Şöyle göstereyim onu da. Sadece S büyük, G'leri küçük, saltanat alt tire, ha pardon. Sadece alt tire saltanat MT2, sadece'nin S'si küçük, diğerleri büyük, alt tire saltanat MT2'nin S'si büyük, altanat küçük, MT2 büyük. Parolası ise 1 2 3'tür. Benimle sadece Wolf Team oynamak isteyen ise, Wolf Team Türkiye oynamak isteyen ise şu sadece S büyük, gerileri küçük, sadece alt tire, bakalım V büyük mü ilk baştaki, evet, sadece Wolf Team, parola ise 1 2 3. Evet arkadaşlar, şunları da şöyle ayırayım. Gördüğünüz gibi işte benimle Bombom oynamak isteyen gelsin. Legend Online oynamak isteyen, Minecraft oynamak isteyen, Saltanat oynamak isteyen, Wolf Team oynamak isteyen. Bunlar benim Skype'im de şu. Bana Skype'den de ulaşabilirsiniz. Bir dakika açayım Skype'ı. Evet arkadaşlar, beni Skype'den adım Rüştü Karakaya. Skype adım Rüştü Karakaya. Resmim ise gördüğünüz gibi bir şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi önünde bir Bahama var Wolf Team'de. Elimde de bıçak var. Adım Rüştü Karakaya. Buraya bula yazın Rüştü Karakaya diye. Resmim budur. Arkadaş eklemeyi unutmayın. Rüştü Karakaya. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Ve de Face'ten ulaşabilirsiniz bana. Videonun altında linkini vereceğim. Şöyle bir şey. Videonun altında Facebook linkimi vereceğim. Skype'ten de işte bana Skype'ten böyle ulaşabilirsiniz. Facebook'ta da Facebook linkimi vereceğim. Böyle bir şey. Bu kadar arkadaşlar işte. Yani gelin beraber bu dediklerimi oynayalım. Gelin bunlar hep beraber oynayalım. Hepsini mesela hepsini oynarız beraber. Gelin oynayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.